Merhaba arkadaşlar, ben Wood. Ee, bu videoda size iki etkinlikte kazandığım kazancı göstereceğim. Bir de altıncı yedinci efsunlar ekleyeceğim. altıncı yedinci ev eklediğim efsun şey itemler gitmeyen itemler, onun hızlı gitmeleri için bunun yüzde yirmi şansla altıncı yedinci efsunlar ekliyorum. Bir de yanındaki ninja benim hidralık olarak kasıyorum. Tabi şimdi hidra yapabilme gücüm yok. İleriki zamanlarda o da. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Şeytan Kulesi'ne geldik. Ayşe'ne otuz beş dakika kaldı. Neden erken geldim olursa Azrail'in bir alt katına gideceğim. Ee, oraya çıkmak otuz otuz beş dakika otuz beş dakikamı alacak. O yüzden Ayşe başlamadan oraya çıkmam lazım. Zaman kaybı olmaması için. Şamanım içeride, Metin'i bekliyorum. Hesabı içeri sokmak için dışarıda bekliyorum. Çünkü kuleye girer girmez zamanım başlıyor. İçeride üç saat bir zamanım olacak. O yüzden dışarıda bekliyorum zaman kaybolmaması. Çıktığımda tekrardan kaydı başlatırım. Merhaba arkadaşlar. Kata çıktık. Azrail'in bir alt katına. Ayşe başladı, yarım saat oldu. Ben yarım saat oldu ama ben bu Azrail'in bir alt katına on beş dakikadır falan çıkmışım. on beş yirmi dakika oldu. Dakikada bir alt katta geçti. Ee, yüz otuz tane falan kasmışım. Şu anda iki saat altı dakikamız daha var kule üst, kulenin içinde. Bunları biriktireceğim. Belki eventten sonra açabilirim veya satabilirim. Şu anda piyasa değeri düşüş yaşayabilir. En son iki won yetmiş M civarındaydı. Bakacağım duruma göre satabilirim, satmayabilirim. Şu anda iyi gidiyor. Bir beş altı paket toplayabilirsem buradan çok iyi olur. iki saat süreden sonra da kaç saatimiz kalıyor? Bir buçuk saatimiz falan kalıyor. Onu da bakacağım herhangi bir yerde. Bir bayışı kasmaya devam edebilirim veya tekrardan çıkabilirim. Bu arada bir item tanıtımı da yapayım sizlere. Görün nasıl görün. Ona göre de belki çıkmak isteyen olur. Şöyle hızlı bir şekilde tanıtacağım. Durdurursunuz. Şöyle bir deri çizmemiz, kemer artı yedi. Kristali var. Şöyle bir abonoz, kalkan. Şöyle bir on beş karanlık dirençli buz tut. Şöyle yirmi zade kaskım var. Şöyle bir zırh. Bir de bir tane simyam var. Şöyle. Orada öylesine taktım. Sat zorlanmamak için.
Göstereyim kaç ölümsüz. seksen ölümsüz. Siz bunu yüz de yapabilirsiniz. Daha iyi kesebilmek için. Defansta galiba Şeytan Kulesi'nde belirli bir defans aralığı olması lazım. beş yüz diyebiliyorum. beş yüzün olması lazım defansınız, defansınızın. Maksat ölmemek için, iyi dayanabilmeniz için. beş yüzün üstü olsun, beş yüz elli olsun. Fazla olsun, eksik olsun. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Ben şimdilik ay ışığına devam edeceğim. Event bittiğinde size ne kadar topladığımı göstereceğim. Arkadaşlar bu şeye de değinim. Neden elle manuel olarak topluyorsun diye soranlar olabilir. Arkadaşlar sunucusunda yama petleri çok pahalı. En az altmış altmış beş won civarı. O yüzden gerek duymadım. Eğer ileride cad-, cadıda veya başka bir şeyde yirmi beş otuz paket kasmaya çalışacağım zaman o zaman almayı düşünebilirim. Şimdi gerek duymadım. O kadar para vermeye gerek lüzum yok. Boş para. Evet arkadaşlar, ay ışığı bitti. Şöyle göstereyim. dört beş paket istemiştim. Öyle de oldu. Şu altmış tane de fazladan oldu. Bunları satmayı düşünüyorum. Biraz bekletip yüksek fiyatlardan satmayı düşünüyorum. Şu anda fiyatı düşmüştür büyük ihtimal. Zaten haftaya da var. Haftaya da işi var. Ondan sonra birikir hepsini birden satarım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Ee, arkadaşlar bir saat sonra balıkçı eventi başlayacak. Onun için bir tane olta, karbon olta yapmayı düşünüyorum. Şimdi malzemeler istiyor. Bu malzemeleri toplayıp hemen geliyorum. Malzemeleri toplayıp geldim. Şimdi bu karbon oltamızı yapalım. Karbon oltamızı yaptık. Etkinlik başladığında tekrardan kayıt alacağım. Ee, bir iki sandık sizlerle beraber oynayıp sonra etkinlik bittiğinde ne kadar sandık kastım sizlere göstereceğim. Ee, arkadaşlar şunu da göstereyim. Bu etkinlik e, şu da çok önemli. Balıkçı kılavuzu. Ben bu hesapla çok eskiden de e, şu, a, burada gördüğünüz üzere çok eskiden de bu etkinliğe katılıyordum. Şu balıkçı kılavuzları çok önemli bu etkinlikte. Birazcık daha şansınızı arttırıyor. Arkadaşlar balıkçı eventimiz başladı şimdi. Ee, sizlere birkaç balık tutacağım. Bir kere daha aldım evet ama tutamadım. Yem kayboldu. Bir tane daha tutalım. Bir kere daha hit. Hadi. Evet bu sefer geldi. Her balık tuttuğunuzda beş tane sandık geliyor. Büyük ihtimal çoğunuz biliyorsunuz zaten bu etkinliği. Tabi daha kaybettik. Neyse şeyi geçelim. Ee, birkaç oyun oynayalım sizlerle. Evet, unutmuşum ben. Siz belki benden daha iyi biliyorsunuzdur. Bundan birkaç kere oynayacağım sizlerle beraber. Ee, sonradan videoyu durduracağım. En son kazandığım sandıkları sizlerle beraber paylaşacağım. Şansımız biraz kötü gidiyor. İnşallah orta alırım. En azından büyük alamasam. Sıkıntı olur. Hadi. Bir turuncu gelse tamam, evet çok güzel. Bir el daha sizlerle beraber oynayalım. Hızlı bir şekilde. Hadi ama. Bize bir tane parça ver de yerleştirelim. Boşu boşuna sandıklar gidiyor. Sallayacağım bunu bir yere yere. Çok zor geliyor. Şey yeşillen sarı. Bazen turuncun, turuncuyu da arasam bulamıyoruz. Her üst üste çıkıyor.
Güzel, yeşil de geldi. Yine de sarı ve turuncu. Hatta yok, yeşil. Evet, o da geldi. Bir tane de turuncu. Bir tane de orta al alırsam. Evet, çok güzel. Evet, iki tane orta boy sandık aldık arkadaşlar. Ben şimdilik ee, devam edeceğim etkinlik. Etkinlik sonunda sizlerle kaç sandık kazandığımı paylaşacağım. Görüşmek üzere. Etkinlik bittiğinde tekrardan kaydı açacağım. Evet arkadaşlar, e, balıkçı eventi bitti. E, yeni açtığım hesaba verdim bütün yap, e, kazandığım sandıkları. Tam tamı tamına yetti envanterine. Bir de kazandığımız şu balıklar var ekstradan. Bir tane tek yabayı alabildik. Bir de şunlar var. Artık bunlar ne kadar fiyatını bilmiyorum. E şimdi yan çara geçeyim. Hasılatı da göstereyim. Evet. Şöyle iki envanter de dolu. Küçük sandıktan beş, on, on beş tane almışız. Büyük sandıktan beş, on beş, böyle on altı tane de büyük sandık. Buranın hepsi orta boy. Ve de buradan sonrası da orta boy. Arkası kırk beş tane, beş tane burada, elli, elli sekiz tane de orta boy almışız. Arkadaşlar hesapladım bu sandıkları yüz yetmiş dokuz açım ediyor. Her açım beş mi altı mı civarı. beş M'den olursa dokuz on, altı M'den olursa da ee, on on seksen M civarı. Bunun içinden demircinin el kitabı çıkıyor. O da bir won seksen M. yüz yetmiş dokuz tanenin içinden acaba beş tane demircinin el kitabı çıkarabilir miyiz? Yorumlara yazın. Açmamı istiyorsanız bir sonraki videoya açacağım bunları. Eğer isterseniz. Yoksa direkt satacağım.